Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Sus lan.
Neden?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Five Nights at Freddy 2'ye devam ediyoruz.
Evet, bu ikinci bölüm bu arada. İkinci bölüm
Bugün 6-7 tane video çektik bence.
daha fazla.
Belki daha fazla.
Yani sınır 3 abi. Sınır 5 aslında. Sınır 3. Sınır 5. Dilim karıştı.
Evet. Biz mobilden oynuyoruz.
İşte dün hatta biz jumpscare.
Değil.
Foxy nerede? Foxy nerede?
Fox nerede?
Foxy şurada.
Foxy şurada.
Kameram.
Hı. Tamam.
Şu önlere falan baksana Ahmet.
Şu an hiçbirisi.
Birleşiyor. Yakına falan geldiği anda zaten biz kapatıyoruz arkadaşlar. Taktiğimiz bu. Bizim taktiğimiz mükemmel. Ama önceki videoda Foxy bize jumpscare yaptı.
Evet. Onu göremedik. O şuradaydı sanırım.
Aynen. Biz hala maskeyi takıyorduk.
Bize yok.
Çap diye, şap diye atladım aşağıda.
Maşallah aynen. Yalnız bunda zaman çabuk geçiyor ha.
Evet.
Bunda zaman.
Lan dur. Ünlem var. Yine jumpscare mi?
Yine jumpscare mi? Doğru dediğin gibi.
Yine Foxy mi? Evet, Foxy biliyorum.
Atlayarak üstümüze atlamaz sanırım.
Evet. Atlayacak.
Atlayacak eminim.
Atladı mı?
Bip atladı.
Evet işte biliyoruz.
Baştan yeniden. Game over.
Oğlum acaba o ünlem bittiğinde açmamız mı lazım maskeyi?
Gerçek Freddy. Evet ya.
Bence öyle çünkü ünlem bittiğinde başlıyor şarkı falan. Bence o zaman açacağız. Feneri de tutacağız. Feneri tutunca gidiyor mu? Gidiyorlarmış ya arkadaşlar. Bence öyle.
Hayır öyle değil. Fener tutunca gitmiyorlar.
Hayır, feneri tutunca gidiyorlar yani. Fener tuttuktan sonra gidiyorlar arkadaşlar. O yüzden bence Foxy'yi öyle alt edebiliriz. Bence bunu deneyelim. Olur mu? Ve hep
Ama bir de Foxy izleyelim. Şu üçünü izleyelim.
Foxy yok. Foxy gözükmüyor kamerada.
Ha, Foxy geliyor.
O şu ünlem başladığında biz onu şey yapacağız. Ünlem bittiğinde burada onu atacağız. Çünkü şuradaki kamerada gözüküyor zaten.
Buralara bakma. Foxy bir anda atlarsa ölürüz.
Bir de bunu sürekli şey yapmanız gerekiyor, doldurmanız.
Evet. Fox.
Fox. Fox mi geldi?
Şu.
Şu.
Lan 2 saattir girip durma. Şurada ünlem çıkarsa şuralardan biri çıkarsa zor oluruz.
Bekle la. Yalnız çıka çıka git. Ay bana gitme.
Lan Bonnie, Bonnie. Bonnie geliyor. Arkadaşlar biz böyle kapatıyoruz vallahi. Çok korkuyoruz. Bu oyun bir şekil ya. Kapatıp durma, kapatıp durma. Ses başladı. Çünkü geliyorlar. Bu ses başladığında arkadaşlar kalbim küt küt atmaya başlıyor.
Geliyor. Geliyorlar demektir. Ünlem çıkıyor mu?
Çıkmıyor ama sakın.
Ya yine bundan yedik ya. Ben buna gıcık oldum hocam.
Oğlum demek ki biz maskeyi açmak zorundaymışız. Ünlem olmadığında açacakmışsın abi. Bence fenerden dolayı. Fener. Fener, fener. İşin ucunda fener var.
Evet, bence işin ucunda fener var. Doğru diyor. Evet.
Bak ünlem çıkmadığında kapatmayak. Ama korkuyoruz, ne yapak?
Evet.
Korkuyoruz abi. Biz bu oyunu nasıl geçeceğiz lan?
Evet, doğru diyor.
Lan Foxy. Çıka. Nerede?
Çıkıyordu şurada.
Ben şurada Foxy gibi bir şey gördüm. Şurada. Neyse aç aç.
Fox üstümüze atlamasın. Yalnız
O yüzden ünlem başlamadan bence kapatmamamız lazım. Fener'e bakmamız lazım. Orayı açık tutalım çünkü oradan geldi. Kardeş. Ünlem başladı, ünlem başladı.
neden başladı?
Ya Foxy ya da abi bunlara nasıl geçiyorsunuz lan siz?
Evet, bunları nasıl geçiyorsunuz lan siz? Sen niye gözünü kapatıyorsun?
Ünlem bittiğinde şey yapmamız lazım, açmamız lazım. Kim açacak?
Ünlem bittiğinde ben açarım.
Çünkü fener.
Ses geliyor.
Aç.
Açtım.
Feneri aç. Feneri.
Foxy. Foxy var. Foxy var. Foxy.
Yay. Evet işte. Biz onu tutalım.
Ya kapatmak da bir anda jumpscare atarsa hemen gelsene sen de azıcık.
Puppet.
Puppet geldi. Biz Puppet'ı unuttuk.
Puppet. Oğlum Puppet ışığı açamadık ki.
Işığı açamadık ki.
Oğlum bu oyun mükemmel. Bu iki mükemmel.
Evet ya. Evet, bu mükemmel. Evet arkadaşlar, bunu bitirelim çünkü gece oldu olacak.
Bu FNAF 4. Hayır lan, daha bir tur daha oynasak olmaz mı?
Ben altıma yapacağım.
Hadi.
Neyse.
<laughs>
Ya Kübra biz.
Ya bir şey soracağım. Bu ikinci geceler niye bu kadar zor?
Evet, ikinci geceler çok zor.
Biz normal Five Nights Freddy's'de de aynı ikinci gece atlatamadık. Bonnie ve Chica yüzünden.
Yok yok, enerji tüketiyoruz, enerji. Bonnie ve Chica yüzünden değil.
Ha doğru. Doğru, o da doğru. Enerji yüzünden. Puppet niye orada? Puppet mesela Puppet. Puppet malı gel bu sefer de. Bismillah açtık diye.
Açmadık diye açmadık.
Ünlem başladığında kapat, tamam mı?
Tamam, ünlem başladığında kapatacağım.
Sonra ünlem bittiğinde geri açıyoruz. Sonra Puppet fırlıyor. Anam anam. Demek ki fener full tutmayacakmışsın. Ara sıra böyle tutacakmışsın demek ki.
Evet.
Biz bu oyundan bayağı...
Ama bu son tur, tamam mı? Bu son tur.
Tamam zaten, yoksa altıma...
Sonra sileceğim.
Zaten. Çünkü aşırı korkunç bir oyun. İstediğimizi yükleriz zaten.
İstediğimiz zaman yükleriz zaten.
Lafımı çaldı. Sanki biri...
Ünlem başladı, ünlem başladı.
Puppet malı unuttuk. Ünlem bittiğinde biliyorsun geri açıyoruz.
Evet, ünlem bittiğinde geri açıyoruz.
Full tutma. Full tutma.
Puppet malını unuttuk. Has.
Ya bu sıçrayacak. Bu sıçrayacak. Sıçradı.
Puppet sıçradı.
Evet, her zamanki gibi.
İki Foxy'den, iki tane de Puppet'tan dayak yedik. Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Evet, izlediğiniz için teşekkürler.
Siz için teşekkür ederiz. Lütfen
Bakın bu kadar siz izlenmek için bu kadar emek veriyoruz.
görürüz.
Lütfen bir like, bir abone lütfen.
Bir like, bir abone.
Bir abone bize yeter.
Sadece bunları izliyoruz. Sadece istiyoruz.
İstiyoruz.
Tamam, hadi görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bunun 3. bölümü yok. Haberiniz olsun. Ama bilmiyorum, isterseniz gelebilir.
Yorum atarsanız gelebilir.
İsterseniz. Evet.